Oh yes! Şu an iftar saati. Hep beraber lan! Yemek nerede? Yemek nerede? Bir sus. Bim'den aldım pahalı masamda. Ve köşedeki dükkandan yemek söyledim. Konyalı Abuzittin Usta. O yüzden git köşende zıbar. Okay. And now. Aa! Uşak. Hele git de kapıya bak.
Ah ya. Sağ ol dilenci.
Hoş geldiniz beyler.
Ay ya, hoş bulduk ya.
Berke teyze de çok çirkinmiş. Boş ver Mahmut, bebeler şaka yaptı. Neyse, pahalı masama oturun.
Ay ya.
Uşak.
Yine ne oldu, beni çağırdınız?
Git Abuzittin'den yemekler al. Ezan da okunduğuna göre Allah kabul etsin. Yemekler de birazdan gelir.
Alın da zıkkımlanın.
Teşekkürler uşak. Uşak hele gitti kapıya bak. İçin azıcık. Lan! Ne yapıyorsunuz burada? Ne bokuma çağırdım bunu? Tabii ki çağıracağız. Sonuçta mahalleden tanıdık. Ama o benim topumu kesti. E yani topunu kestiyse ne yapalım? Dövelim mi?
Aha, mahallenin topsuzu da iftara gelmiş.
Hayır. Altıma işedim. Susun lan! Hele bir ağzınızı açın. Ölmeyin ben koyayım. Oyuncak tabanca almış.
Yemeğinizi yiyin ve gidin evimizden. Tamam tamam.
Alın da zıkkımlanın.
Oo, tavuk döner.
Gömün.
Vallahi on numara olmuş. Ben de çok sevdim. Peçete kullanacak mısın? He, olur.
Git peçete getir.
Tamam tamam.
Ah.
Bunun son kullanım tarihi geçmiş. Senin ananı. İftara da koca bir saat var. Lan bugün Ramazan değil, millet bize iftara geliyor. Neyse bari ben de tavuk döner yemeye gideyim.